Kuzenimle birlikte. Emir yanımda. Emir merhaba.
Evet arkadaşlar, en sonki box videosu faciasından sonra tekrardan yanınızdayım. Ege'nin o an videoda olduğunu maalesef tahmin edemedim.
<laughs> Evet. Ben niye öyle?
Normalde chatten yazım yazdım. Ama chat kapalıymış onda. Videoyu izledikten sonra fark ettim.
Evet. Ee, bu sefer ben şey olayım. Ya da sen sürücü ol, ben de. Arkadaşlar bu oyunun bu oyunda e, bir tank oluyoruz.
Başarı.
Salak bir oyun birazcık.
Ben pembe tank aldım sana. Hadi Ege baba trick shot attı. Uy, double kill. Öndeki zaten yıkılıp.
Oğlum adamlar patlatmış her yeri.
Allah aslasın ölüyor. Daha açma açma ne olacaktı?
Oy.
Pembe tank. Önden gidiyorlar Ege. Ezelim onları, patlatma. Şu yandaki tankı patlatma cidden. Arkadaki tankı patlatsana be Ege.
Lan olmadı.
Ateş etmiyor ona.
Patlatınca bir şey olmuyor.
Ulan Ege burada bir şey var mı? Geçebilecek miyiz?
Geç geç.
Ege nesneleri nişan alabiliyoruz. Ateş et tankı.
Tamam. Zaten ateş ediyor.
Nesneleri patlatabiliyoruz. Ege bendeki patlat. Ege mayınlar var burada.
Mayınlara basma işte.
Biz o yüzden ölmüşüz. Ben kendimi falan patlattım.
E, geç. Evet geç.
Bekliyorum.
Evet geçer misin lan? Evet bak.
Kapıyı patlat Ege, kapıyı patlat.
Tamam.
Yeah. Patlat burayı. Ne açtık biz?
Oradakini aç.
Evet, köprü geç.
Geç. Geç. Ben şurayı da patlattım. Patlatamadım.
Kapıyı aç.
Kapı açılmıyor.
Buraya ateş et. Burada bir şey.
Kapı açılmıyor.
Sağ yukarı.
Vallahi açılmıyor.
Ege yukarı bak Ege.
Ha tamam. Görmedim.
Mayın tarlasında acı park Ege'ye.
Benim mayın var. Dikkat. Emir mayın var.
Hmm. Ne diyor? Unutma, nesneleri patlatabilirsin. Aa!
Emir.
Reflekslerim çok kötü maalesef. Ben süreyim arabayı.
Tamam.
Arabayı ben değil. Tank, tankın namlusunu ben kontrol edeyim.
Evet, tamam. Hadi.
Hı, evet.
Başla.
Ben daha iyi.
Hadi bakalım sürelim.
Dur baba.
Hadi bakalım yolumuz açık olsun.
Duvarı patlattım Ege.
Çok iyisin.
Arkadaki duvarı zaten ben patlattım. Ya patlattım. Ya patlattım.
Tamam.
Bekle biraz. Bekle bekle bekle. İlerle. Arkadaşlar bu arada ben bir olayı anlatayım. Ben bu videoyu normalde çoktan çekmiş oldum. Ege'nin depolaması doldu.
Yok lan. Dolmadı depolamam. Ama inanamaz.
Aa! Sandık açacağım.
Arkadaşlar
İnanamıyorum. İnanamıyorum. İnanamıyorum.
inanabiliyor. İnan nasıl inanabiliyor? Ve ben bana otuz coins daha lazım. <coughs> Çark döndürdüm ve ne çıktı? İki canlandırma.
Ay ya bu çok iyi, bu çok iyi. Ne? Hiçbir... Ege sen döndürmedin mi?
Döndürdüm, iki canlandırma çıktı bana.
Yes Ege bu çok iyi, bu çok iyi, sen sür.
Tamam.
Artık iki canlandırmamız var Ege. Çok iyi şeyler. Duvarlar patlatıyorum. Trick yaptıracağım ilerideki köprüyü. Evet. Önümüzde bir adam.
Ah, ah, ah. Ben bunu tamam.
Adam. Git.
Hayır lan.
Bak Ege patladı.
Lan yine değmedim ki.
Canlandırmayı kullan.
Nasıl kullanacağım oğlum? Ah, tamam kullandım kullandım tamam.
Yeniden can...
Lan!
Bir daha kullan.
Bunu kullan.
Bir daha kullandım.
Ege sağa dön. Sola dön, sola dön.
Ve patlat burayı.
Sol.
Emin.
Ege ben ne yaptım?
Lan mayına basmadım ki.
Arkadaşlar değiştirme. Arkadaşlar daha iyi bir oyuna geçme kararı aldık Ege ile.
Evet. Çünkü salağız.
Ege bak. Ege bekle. Kal kal. Kafanı duvara sık. Bu çok eğlenceli bu.
Biz deliyiz, biz deliyiz. Aa, kardeşim.
Ölü.
Kardeşim.
Ölü.
Ağzı yok bu adamın.
Ölü.
Herkes deli deli davranıyor ama bu kız. Kardeşim yürüyemiyorsun.
Ölü. Ölü. Ölü.
E bu kız depresyona girmiş. Arkadaşlar burada birini buldum. Ne yapıyor lan bu? Kardeşim herkes deli deli davranırken sen niye garip sesler çıkarıyorsun? Bu depresyona girmiş. Allah.
Labber Jabber en sevdiğim şarkıcı.
Neyse ben deli değilim. Deli değilim.
Gulu gulu gulu. Gulu. Oğlum tık. Ege Ege dur dur dur. Bu herif kaç kere tıklattı. Aç artık kapıyı ya, Allah Allah.
Bu kapı nasıl açılıyor?
Bu oyunda böyle deli nefes yapabilirsiniz arkadaşlar.
Bu kapı nasıl açılıyor? Adam yerin içine girmiş. Adam yerin içine girdi az önce.
Ege.
Bu adam da yerin içine girmiş.
Ege.
Daha yeni kalktı.
Ege Hanım. Ege Hanım.
Ben karanlıkta büzüleceğim. Bir daha beni bulamayacaksınız. Karanlıkta gidiyorum.
Ege.
Beni göremiyorum.
Oynamadığınız bir tane. Ege. Ege.
Ne oldu?
Ege. Hani oynayamadığınız bir tane dönerci oyunu vardı ya, ona geçecek mi?
Emin onu öbür videoda çeksek zaman kalırım.
O zaman farklı bir oyuna geçecek, kısa bir oyun.
Tamam. Hareket.
Ege geldim bak.
Ben deliyim. Ben vücudum yok.
Ne yok?
Uçuyorum göklerde. Uçuyorum.
Ege gel. Ege ışınlanalım gel.
Nereye ışınlanacağız? Oğlum benim vücudum yok ama. Reset atacağım. Uuu Dide. E, tamam yani nereye ışınlanacağım? Like atmayanları, like atmayanları döverim.
Nasıl ışınlanacağız ölmüyor musun?
Bununla hem de. Evet arkadaşlar, bir aksaklıktan sonra farklı bir oyuna geçtik.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Oğlum, oğlum buraya araba mı gelir? Neyse.
Çok iyi lan.
Arkadaşlar bitirişi öbür videodaki Ragdoll, Ragdoll oyunu gibi yaptım.
Ragdoll Ragdoll olunca kendi yapay zekasına bırakıyor oyunu.
Bit Emir bitirişi nasıl yapacağız biliyor musun? Arkadaşlar bitiriş sürpriz. Emir bilmiyor ama.
Ege neredesin?
Şu tırmanma yeri var ya. <coughs> Ee, bir kulenin yanındaki tırmanma yerleri.
Neresi ışınlanmamız lazım?
Orada tırmanma yeri var. En yüksekteki. Oraya gel.
Ege m- merkeze gel, merkeze gel.
Tamam.
En altta merkeze ışınlan.
Ha geldim geldim. Oradayım zaten ben. Emir.
Neredesin tostum?
Gel Emir, arabaya atla. Atla arabaya.
Atladım. Dur baba.
Oo be.
Ege mayın tarlası var orada. Mayın tarlasına gidelim. Araba
Arabaya ne oluyor? Ne oluyor? İyi misin lan?
Ben kaçtım. Aa, Ragdoll. Ragdoll'u çok sevdim lan ben bu.
Pardon.
Ne oldu oğlum?
Aa oğlum ikide bir araba, arabadan nasıl fırlayabiliyorum ben? Emir'e gidiyorum. Emir'e gidiyorum.
Oha lan düz duruyorum. Oha. Nasıl durdu lan kadar? Lan kafam. Ne kafam? Evet yardım et.
Bu adama ne oldu böyle?
Kardeşim kafam içime girdi bir. Kardeşim uyuyoruz uyuyoruz.
Ege nasıl? Ege ben nasıl ateş edeceğim?
Ben de bilmiyorum onu. Sen beni buradan çıkar, ben sana söyleyeceğim. Ay çıktı. Ee, ben deliyim, ben deliyim, ben deliyim, ben deliyim. Ben deliyim.
Araba yeri var burada.
Ben deliyim, ben de.
Oh araba.
Aa, orada biri var, hemen yanına gitmeliyim. <laughs> Hemen yanına gitmeliyim. Emir kuleye gel. Emir kuleye gel. Bitiriş yapacağız. Kuleye gel.
Tamam kestin mi?
Ee, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte güzel bir e, oyun yaptık. Emir atla bakayım. Neyse arkadaşlar, videomu bu kadar da önüme geliyorum. Aa!